İşte yine Urfalardan kalkıp gelen, bizi çok mutlu eden eski yarışmacılarımızdan, eski hevesi kursağında kalanlardan Zerrin Hanım. Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok mutluyum. Siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Eski tanıdıkları gördüm, güzel performanslar izledim. Her biri 9000'i aşabilirdi.
Evet.
Rıfat Bey ve Ayşe Hanım ne yazık ki arzu ettiklerine ulaşamadılar.
Evet.
Ayşe Hanım'ınki biraz daha kötü oldu. Değil mi? Son anda hayret ettik yani.
Evet, zorları bildi sanki.
Değil mi?
Kolayda şanssızlığa uğradı.
Basiret bağlanması diyoruz.
Evet, geçmiş olsun.
Ümit ediyorum ki size uğramaz efendim. Ümit ediyorum ki size uğramaz.
Umarım.
Arka tarafta Ayça Hanım'la maşallahınız vardı.
Dışarıda da hepimiz çok güzel sohbet ettik.
Değil mi?
1000. bölüme gerçekten yakışır yarışmacılar çağırmışsınız.
Ah!
Arkadaşlarım adına söylüyorum.
Bak ne güzel de övüyor kendisini. Hem de sizi. Hadi bir alkış verin. Bunun üzerine bir de 9800 yaparsanız tadından yenmez.
Bakalım. Bakalım.
Hadi başlasın mı?
9300 mü almıştı? Kaç saniyeydi Mustafa?
9300 <laughs> 9300 alt limitimiz.
Hemen hazırlıklarımı yapayım. <laughs> Tamam.
Eğer ki 9300'de kalırsak da 40 saniye arttıracağız.
40 saniye. Tamam.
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 9400 diyelim.
Tamam, öyle yapalım.
Haydi gelsin. Çoğunlukla kare, dikdörtgenler prizması veya silindir biçiminde olan dar ve yüksek yapı.
Kule.
Kule. Gayet güzel. Gayet güzel. İkincisi ne yazık ki bu kadar kolay değil Zerrin Hanım. Dikkatli okuyalım, hemen harfe tutunmayalım. Buyurun. Bir konu üzerine onunla ilgili olan.
Dair.
Vallahi bravo. Hayran kaldım. Hayran kaldım. Ben cevaplayamazdım. Buyurun gelsin efendim. Bir yerde toplanmış, aşağılık görüldüğü zaman güruh, güruh, evet dediğiniz gibi.
Güruh. Kahve. Ha. Keşke basmasaydım.
Vücutta mesela belli bir yerde kitle 500 puan değerindedir.
Kitle. Güruhla kitle arasındaki fark nedir bilemedim ama.
Güruh galiba aşağılık görülen topluluk için kullanılıyor.
Anladım, anladım.
Yani eğer ki böyle yukarıdan bakıyorsak güruh diyoruz.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Ama bir kalabalığa güruh dememek lazım, her gördüğümüz kalabalığa.
Demeyeyim. <laughs>
Demeyelim. Buyurun, yenisi geliyor. Büyük, daha büyük anlamında Fransızca kökenli.
Grand değildir herhalde. Daha büyük.
Büyük.
Majör mü acaba?
Nedir efendim?
Majör.
Sizi tebrik ederim. Zerrin Hanım yine her zamanki gibi estiriyor maşallah. Altı harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Buyursunlar. Ev halkıyla birlikte.
Ailece.
Ha gayret.
Ailece değil mi? Kaç harfli?
Ailece güzel. Daha böyle başına aile dursun.
Aileden çıkayım mı?
Da başına bir ek koyun.
Tamam. Maile.
Maile. Bitiyor altı harfli cevaplarımız. Buyurun, net soru. Maşallah çok hızlısınız bu arada. Halen yarım dakikanın içerisindeyiz. Fiyatı veya ücreti toptan belirlenen iş.
Peşin mi yani? Yok. Toptan belirlenen derken?
Nokta nokta usulü biz bu anlaşmayı yaptık ustayla. Yani tamamı birden.
Fiyatı ve ücreti toptan. Yani o malzemesini de alacak. Ne yapacaksa yapacak. Nokta nokta usulü.
Bundan başka bir yerde kullanılmıyor. Köken neydi?
Türkçe gel.
Türkçe mi?
Alalım bir harf.
Alalım.
Buyurun. Nokta nokta usulü. Yani biz öyle anlaştık.
Tek kelime mi?
Tek kelime, tek kelime. Al dedim usta, sen bu işi hallet.
Bilmiyorum. Bilmediğim bir kelime.
Duymuşsunuzdur.
Yani fiyatı ve ücreti toptan belirlenen.
Evet yani hani senin ücretin bu, malzemeyi ben alacağım, şöyle olacak falan yok.
En baştan konuşuluyor. Hı hı. Bir harf daha alabilir miyim?
Hepsini birden al, hallet şu işi.
Hı hı. Hiç bilmiyorum.
Nokta nokta usulü.
Getiri, götürü. Getiri mi? Götürü. Getiri.
Getiri mi?
Götürü.
Götürü usulü.
Hiç bilmiyordum. Beni diyorum zaten. Beni Türkçe sorular yakıyor. Ben
Hiç mutfak yaptırmadınız mı?
hayır.
Evde bir tadilat falan. Yok mu?
Yani babam da inşaatçı adam, ayıp oldu biraz.
Gelsin yenisi bakalım. Yaşını başını almış, olgun, hoşgörülü, iyi kalpli, güvenilir erkekler için kullanılan bir tabir babacan.
Babacan.
Tamam. Bir öğretmene geldiği için mutlu olduğum bir soru. Rahat rahat cevaplarsınız bunu. Arapçasını vereceğim, Türkçesini isteyeceğim sizden. Yakmayacak sizi bu sefer, merak etmeyin.
Bakalım.
Görelim. Tedrisat.
Eğitim, öğretim.
Öbürü öğretim 700 puan. Haydi 8 harfli cevaplara. Süremiz çok iyi biliyorsunuz değil mi?
Tamam, evet.
2 dakikadan fazlasına sahipsiniz. Çok hızlı hareket etmeye gerek yok.
Tamam.
Buyurun. Geçici olarak. Bu anlamda kullanılan bir sözcük. Bunu buraya geçici olarak koydum.
Köken. Yine ben kökenini düşünüyorum.
Arapça.
Geçici olarak sen kalıyor.
Geçici olarak koy. Yani bu temelli değil. Burada duruyor ama sonra alacağım ben onu.
Hı hı. Emaneten. Emaneten mi?
Saydınız mı?
Saymadım.
Ben saydım.
<laughs> Emanet.
800 puan değerinde.
Sesli harfle başlayınca harfleri sığdırmak zor oluyor.
1 dakika 54 saniye var bu arada. Gereksiz bir telaş <laughs> içerisindesiniz. Yapmayın.
Heyecanlandım.
Yapmayın, yapmayın.
Tamam.
Bitti bitiyor. 3 tane harf alabiliriz. Unutmayalım. 9600'e ulaşabilecek durumdayız şu noktada.
Tamam.
9300 bize yetiyor. 5 tane soru kaldı.
Tamam.
1 dakika 54 saniye var. 3 harf alabiliriz.
Tamam.
Üçünü birden alırsak 40 saniye arttıracağız. Görelim efendim. Bir alet veya makinenin işlevine katılmayan yan aparatları.
Aksesuar mı acaba?
Ne dersiniz?
Aksesuar.
Aksesuar dersiniz. Gayet güzel. Gayet güzel. M ile M ile bitiyor. 9 harften oluşuyor. Şöyle soruluyor.
Tek kelime mi?
Tek kelime. İlk 9 harfli cevabınız. Eski normalde o güzel günlerde tanışma ve anlaşma sırasında yapılan bir ritüel.
Selamlaşma değil. Tokalaşma.
Nedir efendim?
Tokalaşma.
Tokalaşma efendim.
Tokalaşmayalım.
Dirsekleşmeyelim. <laughs>
Dirsekleşelim. Buyurun gelsin yenisi. Yakıştırma yollu bir tabir. Aman dikkat. Dağınık, düzensiz, karma karışık. Bu anlamlarda yakıştırma yollu bir ifade.
Ne gibi? Bir düşüneyim.
Karışık.
Pazar gibi.
Alalım mı bir harf?
Alalım.
Alalım bir harf. Çünkü bunlar bak biraz önce Rıfat Bey de yaktı.
Çorba gibi.
Çorba gibi, gayet güzel. Tamam. Geriye kaldı iki tane soru, bunu gayet iyi biliyorsunuz. İki tane harf alabilecek durumdasınız. Onu da bilmiyorsanız ben söyleyeyim.
Tamam.
1 dakika 19 saniyeniz var. İki sorunun iki harfin ikisini birden alırsanız 40 saniye arttıracağız.
Tamam.
Bu da 10 harfli iki kelimeden oluşuyor. Birleşik mi yazılıyordu? Galiba birleşik yazılıyordu Zerrin Hanım. Tam emin değilim.
İki kelime 10 harf.
Bir bakalım. Mevcut maddi ve manevi imkanların bir araya toplanmasıyla ulaşılan dayanışma. Ne yaptık biz?
Güç birliği.
Ne yaptık efendim?
Güç birliği.
Zerrin Hanım. Vallahi bravo.
Teşekkür ederim.
Hiç korkum kalmadı. Buyurun ikileme, cevabı ikileme olan son sorunuza. Üzgün bir biçimde. Nasıl bakıyor?
Melül melül değil.
Melül melül. Durdurduk.
Melül olmamış.
Siz öyle bakmıyorsunuz. Siz ışıl ışıl bakıyorsunuz.
Bilmiyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
9500 puanı buldunuz, tebrik ederim efendim. Daha güzeli bir dakika arttırdınız.
Teşekkürler.
Ayça Hanım'ın işi zor ama o da melül melül bakmıyor. O da ışıl ışıl bakıyor.
O da iyi.
Bundan sonrası ya Zerrin Hanım ya Ayça Hanım, hep birlikte göreceğiz. Önce bir alkış.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz, değil mi?
Evet.
Sonuç itibariyle onlar da şampiyon sizin gibi. Onlar da hevesi kursağında kalan.
Evet. Ekibimi temsil edeceğim gururla.
Değil mi? Merak etmeyin efendim. Hafta finaline taşıyacak bu mücadeleyi. Geleceksiniz bir daha, değil mi?
Geleceğim.
Urfa'dan buraya.
Gelirim.
Ah dünya tatlısı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir alkış daha lütfen. Vallahi uçak biletini karşılamaz ama şöyle çaktırmadan uzatayım müsaade ederseniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Olsun. Güzel.
Çok tamam, yere indirin, çok göstermeyin rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Zerrin Hanım, önce hafta finali, sonra hayırlısıyla tur finali. Bu sefer tamamını erdirelim bu işi.
İnşallah bakalım.
Sizinle sohbet etmek her zaman çok güzel. Hep yeni yeni şeyler öğrendim sizden. Mutluyum. Öğrenmeye de devam edeceğim.
Ben de mutluyum geldiğim için, tekrardan burada olmak çok güzeldi. Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Bir de ekibiniz de çok hoş. Şu güzelliğe bakın.
Çok iyiydi bugün abi.
Hadi bir alkış lütfen. Dünya tatlısı insanlar. Ayşe Hanım, Ayça Hanım, Rıfat Bey, hepinizi çok seviyoruz. Bir daha görüşmek arzusu içerisindeyiz efendim. Bu arkadaşlığımızın sonu olmasın. Yalnızca biz Zerrin Hanım'la farklı bir mücadelenin içerisine gireceğiz artık. Birlikte kapatalım mı?
Olur.
Kapatalım. 1000. Bölüm. Sayı çok önemli değil efendim. İşimizi yapıyoruz. Harf alıyoruz, harf veriyoruz, insan tanıyoruz. Ne de güzel insanlar geliyor. Siz de gelin. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın efendim. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.